Yani bir genel af mı olacak ya da sizin demin tarifini yaptığınız farklı bir af süreci mi hayata geçecek? Mesela dünyada ne olmuş? Daha önceki çözüm süreçlerinde siz ne konuşmuştunuz? Nerede antant kalmıştınız örneğin?
Şimdi ilk önce çok açık, yani Sayın Bahçeli ile Sayın Erdoğan arasında ciddi görüş farkı var ve bu sahaya yansıyor. Kayyumdan tutun şeye kadar. Öncelikle bir defa bu görüş farkının eğer böyle devam etmesi durumunda bu işin sorunları Suriye'deki politikaya da, Suriye'de ümmeti politika mı izliyorsunuz, orayı demokratikleştirmek mi istiyorsunuz? Veyahut da işte oradaki toplumların hamisi mi olacaksınız? Yani bütün bunlar bu görüş farkı Orta Doğu'ya yansıyacaktır. Yansıyor daha çok zaten. Şimdi bir defa bu konuda bir konsensusa varmaları gerekiyor gibi geliyor başta. Hem ülkenin selameti açısından da. Tabii eski deneyimlerimizden biz şunu gördük. Bakın mesela açılım denildi ve PKK militanları kendi kıyafetleriyle otobüsler üzerine çıktılar ve valiliğin falan huzurunda sloganlar attılar. Yani o kadar hazırlıksız bir durumdu ki bu açılım meselesi 2009 muydu, 2010 muydu hatırlamıyorum. Sonra ne yaptı? Öcalan çağrı yaptı. Öcalan çağrısı üzerine 10 tane PKK militanı kasıldı, işte ceza aldılar falan. Hatta 2-3 tanesi Türkiye'li, bunun demokratik, yani normal Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı. Bazı sivil toplum alanlarında konuştuğumuz zaman diyorlar ki ya hakim bize soruyor ki ya ben sizi bırakacağım da nasıl bırakacağım bilmiyorum diyor. Yani hangi kanunu öyle şey yapalım ya da diyor bize soru soruyorlar. Yani biz merak ediyoruz ne olacağımızı. Onlar da soru soranlar da tam bilmiyorlar ne olacağımızı. Şimdi bakın bu tip boşluklar bu aslında çözüm sürecinin bu hale gelmesinin nedenlerinden birisi de bu tip boşlukların tam hazırlanamamasıydı. Gerçi sonradan kamu güvenliği müsteşarlığı falan hazırlandı ama bu işin son fotoğrafının çok net olması lazım. Son fotoğrafı Kandil'de başka, Rojava'da başka, işte Ankara'da başkaysa, İmralı'da başkaysa herkesin kafasında bir ayrı bir fotoğraf, bu olmaz. Bu fotoğraf bir ortak olacak ve buna ilişkin bir metodoloji çok açık olarak, bir yol haritası olarak olacak. Yani ben bunu akil adamlarda çok yaşadım. Şimdi akil adamlarda ilk şeyde bir televizyon programına çıktım. Bana Şirin Payzın sordu ki ya siz akil adam olarak ne yapacaksınız denildi. Ve benim tek cevabım biz onları dinlemeye gidiyoruz diye oldu. Ve ondan sonra hepimiz dinlemeye gittik, raporlar aldık. Onlar ne düşünüyor diye. Yani bu konularla ilgili. Ama işte bir örnek daha vereyim. Burdur'a ilk gittik Akil Grup'la beraber. İşte Muhtarlar Federasyonu falan, işte develer meveler ve ağırladılar kahvaltıda. Rıfat Bey'e ilk soruyu muhtar sordu. Ya başkan dedi bir anlatsana bize şu çözüm süreci nedir diye sordu. Rıfat Bey herkesin gözünün içine baktı. Çözüm süreci iyi bir şeydir dedi. Şimdi bakın yani bunlar güzel şeyler tabii de yani içleri dolu olan şeyler değil. Yani bu işin zaten kervanı yolda dizmek biliyorsunuz. Benim mahallelediğim işte Türkiye'nin Türk usulü dediğimiz, gecekondu usulü dediğimiz işler. Yani bu işin sonun ne olacağı belli olmazsa şimdi silah bırakacaklar. Tamam, silah bıraksınlar. Ya da işte ne olacak? İşte düşünüyorlar ki Rojava'daki pazarlıklarda işte istediğimiz şekilde birazcık daha bunlar işte petrol hatları üzerinde vesaire %40'a konmuşlarken bunlar işte %12-14'lük bir sınıra iteriz. Orada daha rahat kontrol ederiz diye düşünebilirler. İşte biliyorsunuz 2001'de de PKK Öcalan'ın teslimiyle beraber silah bıraktı. Bir 4-5 yıl öyle geçti. Bence silah bırakmayı PKK şey yapmaz. Çünkü sonuç olarak silahları her zaman PYD'de olacaktır. Suriye'de bir depo halinde duracaktır. Yani bu açıdan silah bırakmanın telaffuz edilmesi güzel bir şey ama ondan sonra bunun doldurulması çok önemli. Yani Türkiye kendi içinde bir ciddi bir demokratik modeli netleştirse Orta Doğu'da düzeni kurar, Rojava'da da düzeni kurar, adil düzeni kurar, bir yol gösterici olur ama Türkiye kendi içinde malum sıkıntıları bir de Orta Doğu'ya yansıtsa o sefer bizim sorunlarımız katmanlı olarak faiziyle bizim üzerimize biner. O öyle bir risk de var bu işte artık.
Evet, işte bütün bunları aslında yani nasıl konuşuyorlar. Siz 15 Şubat'ta bir açıklama bekliyorsunuz herhalde. Çünkü herkes artık ruh hali değil mi? Yani muhtemelen 15 Şubat'ta Öcalan bir çağrı yapacak artık bu. Evet.
Evet, tabii çok net yani evet konuşuluyordu o zaten artık pek gizli bir şey de kalmadı onun gibi.
Evet ama işte diyorlar ki silah bırakmak PKK'nın tasarrufu değil ki, finansörlere izin vermez. Aslında Öcalan da aynı şeyi söylemiş. Benim demiş Suriye'de, Türkiye'de ve Avrupa'da belki etkim olur ama Kandil'de olur mu onu bilmiyorum demiş. Fakat ortalığı sosyolojik olarak da hazırlayan bazı fotoğraflar görüyorum ben. Mesela bunu gördünüz mü? Ahmet Güneştekin sevgili dostum. Kendisi Yaşar Kemal'in de çok yakınıydı. Ahmet Güneştekin önemli bir Türk ressam, Kürt ressam, öyle tanınıyor kendisini. Ve Kayıp Alfabe sergisini Murat Ülker, Celal Adam ve Ali Koç birlikte geliyor. Şuna bir yorum, yani sanatla açılım ya da burada ne oluyor biraz böyle yani sizin yorumunuzu dinlesem.
Yani tabii işin bu tarafı herhalde bayağı benimsenmiş durumda. Yani Türkiye'deki milli burjuvaziye de bu sirayet etmiş durumda ki bunu ileten de herhalde MHP. Zaten Ali Koç'la falan da Celal Adam'ın arası iyi. İşte Murat Bey orada, yani bahsettiğiniz şahıslar orada. Zannediyorum bu iş o tarafta pişmiş gibi gözüküyor. Demin bir izleyicimiz söylemiş sanıyorum. Yani finansörlerin çoğu bence artık silahsızlanmasını istiyor PKK'nın. Ha, belki bir iki finansörü kalmıştır silah vermek isteyen ama şu anda bence PKK'nın silahsızlanmasıyla ilgili bir çoğunluklu bir uluslararası konsensus var diye düşünüyorum.
Yeni bir
Evet, yeni bir Orta Doğu için uluslararası bir... Evet, sergiden görüntüler getiriyorum. Kayıp Alfabe, Anadolu'nun kadim halklarının işte kendi ana dilleriyle ilgili sorunlarının filan anlatıldığı, yani Ahmet çok daha iyisini açıklayacaktır. Ben bu kadar cümle kurmuş ama etkileyici bir sergi. İlk defa da açılmıyor. Kayıp Alfabe önemli bir sergi. Dünyanın çeşitli noktalarına da açıldı. Böyle ilginç bir sergi. Serkan diyor ki medeniyet, hoşgörü, garip ve yetim bırakılan Hatay'dan. Tabii bugün yani depremin yıl dönümü. Çok değerli Özlem Gürses ve ekibine iyi yayınlar diliyorum demiş. Şimdi böyle sorunlar da var. Mesela yoksulluk, mesela ekonomi, aslında Türkiye'nin en önemli sorunları bunlar değil miydi? Yani kendimizi hani biraz da takvimle ilgili olduğunu düşünüyorum. Orta Doğu'da olup bitmekte olan Trump'ın seçilmesi, Suriye'de Esad'ın düşmesi ya da düşürülmesi, Rusya'nın Putin'in güç kaybetmesi. Yani biraz da küresel konjonktür bizi buraya, bu noktaya getirdi galiba. Son olarak bunu sorayım bu süreçle ilgili.
Tabii yeni Orta Doğu. Bugün Trump ne diyor? Gazze'yi boşaltacaksınız diyor. Muhtemelen yani bundan Gazze'yi eğer karar verdilerse bizlerin direnci olacaktır ama bu direnç ne kadar sonuç verecektir bilmiyorum. Yani bu tip işlerin Gazze'nin boşaltılmasından yani 7 Ekim'den itibaren yani Hamas'ın niçin saldırdığını dahi kimse bilmiyor bugün. Ve bu ben yeni bir Orta Doğu haritasının bir parçası olacaktır. Zaten Sayın Bahçeli de çok önceden çok şey değiştik ama umarız ülkemiz lehine değişim olacak. Mühim olan bu değişimi mümkün olduğu kadar kendi çıkarlarımız doğrultusunda, milli değerlerimiz doğrultusunda yönetebilmek lazım. Onun için de yani biraz devlet adamı gibi siyasi hesaplar dışından biraz devlet adına, biraz toplum halk adına, millet adına düşünmek lazım diye düşünüyorum.
Düşünüyorsunuz. Tabii yoksulluk deyince aslında hani Suriye'de büyük bir yoksulluk içerisinde ama gelelim biraz sağ mahalle, sağ mahallenin hani sizin de eleştirel baktığınız, tabii sola da öyle bakıyorsunuz. Ben yani bugün Kemal Albayrak benim sabah sözü de yayınımdaydı. Dedi ki ne sağdan ne soldan, ortadan en iyisi dedi. Muhalefet basısı bunu başarmalı falan dedi. Yani işte makulü kaybettik galiba. Siz de kendi mahallenize hani parayla ve güçle sınandıklarında oralarda çok da başarılı olamadılar diye bunu hep not düşüyorsunuz. Şu fotoğraf, bunu gördünüz mü? 85 böyle aynı duyuyordum. Evet, şimdi mesela yani hani bunu takmasa olmuyor mu? Yani bana mı kaldı bunu yorumlamak ama hani yerle yeksan olmuş ya malum Suriye. Yani niye mesela bu ben mi, bana mı tuhaf geliyor acaba bilemedim. Size de tuhaf geliyor mu?
Yani benim temel argümanım İslam dünyasının ciddi bir görgü sorunu olduğuna dair. Görgüsüzlüğün adı bu. Tabii yani bunun itibardan tasarruf olmaz adı altında işte bu tip şeylerle yani çok soyut entelektüel kavramlarla, işte ahlakla, vicdanla, adaletle, bu temel kavramlardan ziyade işte saatle, kıyafetle, işte camiyle, şundan bundan bir anlatı var ortada. Bu anlatıyı ben zaten <laughs> biliyorum. Yani bu ülkedeki en büyük sorun ekonomik gücü ve siyasi gücü eline getirenlerin bu ülkenin En gölge sorunu olan yapısı olması ve bunun geriliminin de topluma yansıması olarak görüyorum. Bunu da tabii sonuç itibariyle taşranın, köyün dönüşememesi, dönüştürebilecek entelektüel argümanlarının ya da bir muhafaza, gerçek bir muhafazakarlığın da ortada olmamasına bağlıyorum.
Şimdi bu böyle, bu yani güçle ve parayla sınanmak, hani meşhur bir cümle var. Sınanmadığın günahın masumu değilsin diye. Dolayısıyla yani insan başına gelmeden bilemiyor bazı şeyleri. Dolayısıyla hani sağ mahalle, sol mahalle. Ben yani dediğim gibi bu mahalle kavramı beni çok rahatsız eden bir şey. Biz 22-23 senedir nasıl olduğunu anlamadığım bir şekilde bu kavramsallığın içine düştük ve giderek o fay hatları derinleşti, kutuplaştı ve ben çok rahatsızım bundan. Yani bunun ne Türkiye'ye, ne işte vatandaşa, ne siyasete, ne iktidara, ne muhalefete hiçbir faydası olmadığını da düşünüyorum. Fakat bu dünyanın da hastalığı galiba. Popülist liderler bu kavramsallıkları kullanıyorlar ve yani tel tel bölünmüş bir Türkiye'deyiz. Sağ, sol, Kürt, Alevi öyle öyle, yani çok fena. O nedenle mesela açıkçası altılı masayı bir fırsat olarak görmüştüm. Olmadı, çalışmadı. Oradaki bileşenler bireysel sorumluluklarını ve kamusal sorumluluklarını yeterince anlayamadılar. Ama acaba sanatla bunu çözebilir miyiz? O nedenle şöyle bir şey. Bu akşam yayınımızda Türkiye'nin en çok tartışılan konularından birini gündeme taşıyoruz. Tarikatlar. Aslına bakarsanız bu coğrafyada herkes en az bir kez tarikatlerle yolu kesişmiştir. Neden derseniz ya bir mensup olarak ya da benim gibi en azından bir haberci olarak. Fazla söze hacet yok. İzninizle konuklarımı tanıştırayım ve derhal tartışmayı ve yayını başlatalım. Solumda ilk konuğum psikiyatr Levent Alkanlı. Levent Bey son dönemde bir kitap yazdı. Aradığınız Tanrı'ya ulaşılamıyor. Gündeme bomba gibi düştü ve bu kitap sayesinde aslında Levent Bey tarikatlar meselesine de sert bir dalış yaptı. Sağımdaysa Faniler Tarikatı ismiyle bilinen yapının temsilcisi Cüneyt Güneş var.
Cüneyt.
Efendim?
Beyli. Cüneyt.
Cüneyt. Cüneyt Güneş. Peki, hoş geldiniz. Levent Bey, ben sizinle başlamak istiyorum. Siz pozitif bir bilim insanısınız ve bir anda sizi tarikatlar tartışmasının bir boyutuyla içinde gördüm. Ne işiniz var sizin bu konularda?
Buna pozitif olmayan bir kelimeyle cevap vereyim. Kader. Benim Cüneyt'le karşılaşmam, fanilerle yolumun kesişmesi ancak kaderiyle açıklanabilir.
Çok doğru, çünkü siz aynı zamanda Profesör Sami Alkanlı'nın da oğlusunuz, doğru mu?
Evet.
Kendisi özellikle 28 Şubat dönemi tartışmalarında önde gelen aydınlardan, akademisyenlerden biri. Dolayısıyla insan merak ediyor hakikaten sizin profilinizde bir insanın tarikatlarla ne işi olabilir?
Bizim Cüneyt Bey'le danışan danışman ilişkisi olarak başladı serüvenimiz.
Cüneyt Bey, siz modern tıbba inanıyor musunuz?
Siz yakanızdaki mikrofona inanıyor musunuz?
Ben yakamdaki mikrofon olmadan gayipten sesler duyduğumla ilgili bir iddia koymuyorum ortaya. Aramızdaki temel fark bu.
O gayipten ses duyanlar ata binmiyorlar mıydı? Kuyudan bakraçla su çekmiyorlar mıydı? Teknoloji ve ilmi buluşlar bizi köşeye sıkıştırabileceğiniz yerler değil Özlem Hanım. Bu yüzden buraları geçer. Velhasılı evet, vücuttaki hormonları dengeleyen ilaçların işe yarayabileceğine inanıyorum. İşin terapi boyutuna gelirsek de İslam terapinin öğrenilebileceği ya da geliştirilebileceği en muazzam kaynaklardan birisidir.
Öyle mi? Neden?
Çünkü temel dertlerinden birisi ruhun sükun bulmasıdır. Levent Bey daha iyi bilir. Evet, ruhun sükun bulması. Psikiyatrinin amacı böyle özetlenebilir. İnsanın yaşadığı her ne olursa travmalar, talihsizlikler, trajediler, bunların ruhu yıpratmasına bir son vermekle ilgili psikoterapi.
Peki ama o zaman psikoterapi ile tarikatlar arasında bir rekabet gibi bir şey mi var? Öyle mi anlamalıyız?
Evet, bazen biz Cüneyt Bey'le bu konuları hala tartışıyoruz.
Peki Cüneyt Bey, İslam dediniz az önce. Eğer İslam yeterliyse ve hepimiz için aslında gerekli bir alan açıyorsa o zaman tarikatlara ne ihtiyaç var?
Mevlana'nın bir sorusuyla cevap vereyim size. Açlık kaçtır? Açı düşünün. Ekmeği görse ister mi? Çorba görse, tandır görse, börek görse, elma görse, yemiş görse ister. Açlık çoktur. Ekmeğe de aç, yemişe de aç, elmaya da aç. Peki doysa, tıka basa doysa bunlardan ister mi? Hiçbirini istemez. Niye? Doymuştur. O zaman açlık birdir. İnsanın sonsuzluğa açlığı bu dünya hayatında geçebilecek bir açlık değildir. Doldurulacak bir boşluk değildir. Dolduğunda insanda insanlık vasıfları kalmaz diye tabir edilir fena fillah makamıyla. Yani artık onun için zulüm de birdir, lütuf da. Hayat da birdir, ölüm de. Ama insan o noktaya gelene kadar yapacağı yolculukta bir meşrep takip eder. Kiminin meşrebi bir çorbadır, kiminin meyvedir. Herkesin canı çektiğine göre. Hastalık da böyle değil midir?
Açıkçası dizide oynamadan önce ve diziyi izlemeye başlamadan önce bu kelimelere hiç hakim değildim. Benim dünyamda olan kelimeler değildi ve yani insanların 7/24 bu kelimelerle konuştuğu dünyaların var olduğunu da çok bilmiyordum. Yani bu kadar yaygın olduğunu bilmiyordum. Dizi ilginç. Dizinin konsept danışmanlarından biri sizmişsiniz. Onu da dün öğrendim açık konuşmak gerekirse. Bilmiyordum. Mustafa Öztürk Hoca'nın katkısını biliyordum senaryoya ama sizin katkınızı bilmiyordum. Şimdi bu tabii bir felsefe dizisi mi diye sormuş birisi. <laughs> Aşağı yukarı öyle. Yani gerçekten de bir felsefe dizisi, bir fikir dizisi ve bu aramıza döşenen mayınlı hatları, Çin Acaba aşabilir miyiz ve yeniden birbirimizle konuşabilir miyiz umudu üzerine şekillenmiş bir dizi. Onun için izliyordum ve onun için de bu sahneyi kabul ettim. Zevkle de oynadım ve devamında da çok enteresan konuşmalar var. Çok başka kurgular var dizinin içerisinde, bu sahnenin içerisinde de var. Ama dizi çok entelektüel bir dünyadan bakıyor hayata. Hayatın gerçeğinde oysa ki şöyle bir şey de var. Şimdi size bunu göstermek istiyorum.
Burcuyla Boğa burcunun narsist olma ihtimali daha yüksek. Tabii bu tam bir kesinlik ifade etmez. Tabii ki mesela kadınlarda Balık burcuyla Koç burcu dedim. Zaten o uyuyan yorumlarda varsa da <laughs> yorum yazanların çoğu narsist zaten. Yorumlarından da belli de. Yani hepsi böyle olur demiyoruz. De onun ihtimali daha yüksek. Erkeklerde de Boğayla Başak Burcu. Normalde hocam Başak Burcu. Bak ona rağmen bunu söylüyorlar. İyi yani aldığımız manevi bir işin olanı söylememiz lazım. Birileri nasıl söylüyorsa bunu da söyleyeceğiz. Yani tabii insanın kendi asaleti neyse o ayrı bir şey ama ihtimal var insanın burcunun etkisi var mesela. Yoksa hocam en iyi Başak Burçlarından yani. Ulan ağzını söylüyorum. Ay hocam en iyi burç aslında şeydir ya. Erkeklerde terazi burcudur bence. Yani hocam bunu de inkar ederler. Ben terazi olduğum için. Ha bakmak lazım. Ya Harun hocam yani. Bana göre terazi burcu yani. Yazdığımız bir
Yemin ediyorum yapay zeka zannettim ilk anda. Şaka mı diye baktım buna ve gerçekten var. Eminler Derneği diye bir dernek ve hakikaten yani ilahiyat bilgisi olan insanlar, hocalar ve birçok takipçisi var ve insanlar gerçekten ciddi ciddi takip ediyorlar bu konuları da en çok da bunlar izlenmiş gördüm. Hem YouTube kanalları var hem Instagram hesapları var, bir adresleri var. Şimdi şunu sormak istiyorum. Sağ mahalle, sol mahalle. Ya biz bu vasatlığa nasıl geldik Tarık Çelik?
Güzel bir soru. Yani bence merak etme ve anlama arayışımızı kaybettik. Ne hukukumuz ne yargımız yani anlamak üzerine, tamamen hükmetmek üzerine bir siyaset anlayışımız var. Anlamak üzerine değil. Birbirimize karşı da yani anlamak üzerine değil hükmetmek üzerine bir iletişim şeyimiz var. Merak yok. Yani toplumda merak yok. Yani bugün işte Batı'yı, Charles Darwin'i çıkartan ya da ne bileyim işte Hegel'i çıkartan hikayenin esası merak etmek. Yani bu varlık neden var? Yani bence merak ve anlam arayışımızı tamamen ortadan kaldırdık. Bunu da tabii gene ben hep aynı şekilde taşralık ve köylülüğe bağlıyorum. İslam dünyası çünkü felsefeyi bıraktı, tamamen fıkha kendini hapsetti. Fıkıh da siyasete kendini kilitledi ve bugünkü İslam anlayışında evrensel ahlak, evrensel vicdan gibi konular yok. Tamamen kimlik dini haline döndü. Kimlik dini olunca vicdanı ve ahlakı öteleyen, bir de İslam dünyası ve İslam düşüncesi ötekiyle olan ilişkisini tamamen kaybetti o zaman.
Yani sırf tabii buradaki Türkiye'deki dindarları kastetmiyorum. Aynı şekilde Türkiye'deki sekülerler de, hatta elit sekülerler de kendi ötekileriyle olan ilişkilerini kaybettiler. Yani aslına bakarsanız bu alışveriş hikayeleri, Vamık Volkan'ın delikli peynir dediği model, alışverişte sanatı ve kültürü bu dizideki gibi kendisini oluşturuyor. Yani bu bir alışveriş dizisi. Yani Kızıl Gonca belki de ilk yapılan şey, yapılan iş. Ben ilk onun da konsept danışmanlığını yaptım. Hatta 10. bölümden sonra Mustafa Öztürk'le ben tanıştırdım şeyi, Faruk Bey'i. Ama şunu söyleyeyim, bu diziye ilk başta o kadar karşıydılar ki ben bu diziyi sonuç olarak 10.000 aleyhine bilgi sistemine yani Eyüp Camii İmamı'nı tanıştırdım şeyle, Faruk Bey'le. İşte cemaatlere, tarikatlara, şeylere götürdük, vakıflara götürdük ve bundan sonra onlar bundan çoğu bu dizinin seyrederleri haline geldiler. Ve o tepkiler ortadan kalktı. İşte bu da aynı şekilde yani bunu şu yaptıysa bundan kaynaklanıyor, tarzı bir ön yargıdan kaynaklanıyor. Tabii bize bu işi yaparken de yani bu köylülük taşra kalıplarının ötesinde felsefi bir derinliğe ulaşmak lazım. Daha tasavvufu, daha felsefeyle, daha evrensel değerlerle iç içe okuyup anlatabilirsiniz. İnsanlar zaten o yani odağın insan olduğu anlaşılıyor ve ayırt etmeden herkes ilgi duymaya başlıyor. Zaten yani bir insan bugünkü köylü kasabada İslam kafasıyla bir Allah inancını terakki edemez. Öteki dünya inancını idrak edemez. Zaten öteki dünya inananlar bu kadar zulüm yapabilirler mi? Yarın ne olacağını bile bile.
Evet, yani gerçekten yani evrensel bir ahlak mesela, yani bunu konuşamıyoruz artık. İnsanlık bunu konuşamıyoruz. Gerçekten vicdan dediğimiz, merhamet dediğimiz şeyi, bunların hiçbirini konuşamaz hale geldik. Liyakat mesela, ahlak, bunlar toplumsal ve küresel insani değerler değil mi? Bunun için sağ ya da sol mahalleye mensup olmak ya da Türk, Kürt, Alevi, Sünni, deist, ateist olmak, bunun ne önemi var? Yani buralar çok geride kalmış gözüküyor. Tabii bunlar çok entelektüel tartışmalar biliyorum ama izleyicilerimiz ve chat içinde, chat odası içinde herkes genel geçer formüllerin peşinde ama bence daha fazla konuşmalıyız ve bunları daha fazla gündemde tutmalıyız. Kim dinlerse. Çünkü Türkiye'yi dönüştürecek olanlar bunlara merakı olanlar zaten. Bunlara hiçbir merakı olmayan, hayret duygusunu kaybetmiş, bir diğerini anlamak konusunda en ufak bir yetisi kalmamış insandan kimseye de hayır gelmez, kendime de hayır gelmez diye düşünüyorum. Bilmiyorum, çok muzdarip oldu ama.
Yo yo, bakın Özlem Hanım, size bir şey paylaşayım. Ben mesela bu yeni muhafazakar gençlerle ilgileniyorum. Yani çoğu zaten Değerlerinin, inançları bir kısmı yitiriyor. Yani yüzleşini yitiriyor ama yitirmeyenler var. İyi Batı'da eğitim almış olanlar, işte merkezdeki iktidarda iyi çalışan insanlar var ve çok elitler. Yani hakikaten iyi okullarda okumuşlar ama kimlik aidiyetlerinden ve de çıkar aidiyetlerinden dolayı sistemden iç içe yaşıyorlar. Bunlar çok az. Onlara şunu sor. Bakın onlar şunu söylüyor. Diyorlar ki biz diyorlar eğer iktidarı kaybedersek Türkiye 35 yıl, 25 yıl yani 28 Şubat şartlarına tekrar dönecek. Biz bunun farkındayız. Çünkü bunu çevre bürokrasimizden görüyoruz. Bize bakan bakışlardan görüyoruz diyorlar. Ve bunların bir kısmı da şunu söylüyor. Diyor ki zaten diyor biz de diyor burada durmak istemiyoruz. İşte ya işte gelişmiş bir Batı Avrupa ülkesine gitmek istiyoruz. Körfez'e, Umman, işte orada zaten oralar zaten İngiltere gibi yerler. Umman'dı, Katar'dı falan vesaire. Ama şunu sormuyorlar. Yani peki biz bu 25 yıl içinde ne yaptık ki? Bu insanlar hiç dönüşmediler, değişmediler, öfkeleri arttı. Ondan sonra ya da ben niye burada durmak istemiyorum, ben bile çocuğumun dışarıda olmasını istiyorum diyen, işte müteseldir, iki dil bilen insanlar niye böyle oluyor? Bakın bu çok temel bir sorun. Buna İngilizce'de sanırım cognitive dissonance deniyor. Yani bilişsel çelişki diyor. Yani bir insanın vicdanıyla, ahlakıyla, rasyonelitesiyle kendi birkaç çelişkiyi bir arada yaşaması ve bu çelişkinin gerilimlerin de ya bir kült yapılara kendini bağlaması ya rasyonellikten uzaklaşması, bu stresi bu şekilde atıyorlar. Ve benim mahalle dediğim de zaten bu %40, 35, 45'lik bir yapının dışarıda olanlara karşı duvarı örmesi. Bu son olan olaylarla ilgili kimsenin merakı bile yok. Şimdi herkes seçim hesabı yapıyor. Hiç kimsenin hesap yapmasına gerek yok. Ne Ekrem Bey'in ne de başkasının. Yani bu kimliklerdeki katılık çözülmedikten sonra bu ülke normalleşemez. Mümkün değil. Ama bunun için işte kültür sanat diyorsunuz. Çok önemli bir şey gerçekten. Yani kültür sanatın katılığı çözmesinde ne bileyim bir tarikat şeyinin gidip de seküler bir aileye misafir olup da sohbet edebilmesi, kadın adıyla şundan bundan. Ama sohbetin de ortak dilin de çok nitelikli kurulması çok önem arz ediyor. Ama bunları da zaten bu kutuplaşmayı isteyenler pek sıcak bakmıyorlar. Belki bunlarla da ikna edilebilir kendileri. Bir başka noktada Türkiye'deki yeni zengin sınıf, yeni burjuvazi ya da öyle diyelim neyse, o gücü ele geçiren insanlar kültürel iktidarları hiçbir zaman kuramazlar. Çünkü o güce karşı kullandıkları o ekonomik güce rağmen ne bir alternatif Boğaziçi Üniversitesi üretebiliyorlar, ne bir alternatif Robert College üretebiliyorlar. Kendi çocukları buralarda okuyorlar. Sonra kültürel iktidar diye hüngür hüngür ağlıyorlar. Bu ne biçim çelişkidir? Bu düşündürücü olamaz mı? Ben bunların hepsini tabii ben kitaplarımda tartışıyorum. Ama anlayan anlıyor. Daha çok seküler kesimden anlıyorlar. Bu da işin başka bir trajikomik tarafı yani. Bir